E, Mağazan Olsun'un stoksuz ticaret modelini konuşacağız. Bir bireyin şirketi olmadan, ürünü olmadan ve ürüne para yatırmadan para kazanmasının nasıl mümkün olabildiğini sizlerle bugün enine boyuna konuşmuş olacağız zaten. Ama onun öncesinde isterseniz gelin şirketle ilgili birkaç bilgi vereyim size. Mağazan Olsun, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde faaliyetlerine devam eden Tekkart Anonim Şirketi'nin e-ticaret platformudur. Yani dinleyeceğiniz proje Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta üretiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an itibariyle Tekkart yedinci yılına doldurmak üzere. Mağazan Olsun projesi ise üçüncü yılında arkadaşlar. Bu üç yıllık zaman zarfında şu an itibariyle iki bin tane kişi ve işletmeye e-ticaret hizmeti veriyoruz. Yine yaklaşık iki bin tane de tedarikçimiz var. On binlerce ürünün de bu platformda satışını sağlıyoruz. Peki Mağazan Olsun sadece e, bireylere mi hizmet veriyor? Hayır arkadaşlar, Mağazan Olsun şirketlere, yani bir şirketiniz var ve şirketinize bir e-ticaret mağazası açmak istiyorsunuz. Gelip direkt firmanızın e-ticaret mağazasını buradan açabiliyorsunuz. Şirketiniz yok, ürününüz yok. Yani bir bireysiniz ve stoksuz ticaret yapıp belki tam zamanlı iş olarak yapmak istiyorsunuz. Belki de e, yarım zamanlı ek gelir sağlamak için bir iş yapmak istiyorsunuz. İş olarak yapmak istiyorsunuz. Direkt burada stoksuz ticaret yapabiliyorsunuz. Ya da e-ticaret mağazasına falan ihtiyacınız yok ama elinizde ürünleriniz var. Satacak pazar arıyorsunuz. Direkt yine Mağazan Olsun'a tedarikçi olarak dahil olabiliyorsunuz ve buradaki binlerce mağazada ürününüzü satabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani e-ticaretle ilgili aklınıza gelebilecek tüm hizmeti bu platformda size sunuyoruz. Peki bugünün konusuna dönelim. Bugünün konusu başta da söylediğim gibi şirketim yok, ürünüm yok ve ürüne de para bağlamak istemiyorum ya da para bağlayacak durumum da yok. Peki ben e-ticaret yapıp para kazanabilir miyim? Evet, kazanabilirsiniz. Bu nasıl mümkün oluyor? Hemen kısa bir videomuz var. Onu seyrederek devam edelim arkadaşlar.
Şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan e-ticaret yapıp para kazansaydınız nasıl olurdu? Evet, bu artık mümkün. Mağazan Olsun, bireylerin şirket ve ürün sahibi olmadan kendi markalarıyla stoksuz e-ticaret yaparak kazanç elde edecekleri Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren bir e-ticaret platformudur. Evet, biz sizin için her şeyi düşündük. Bir e-ticaret mağazası için gerekli olan tüm araçları, teknik altyapı, ödeme altyapısı, S S L güvenlik altyapısı, kargo altyapısını hazır olarak veriyoruz. Ürününüz mü yok? Dert etmeyin. Ürünleri de biz sağlıyoruz. İsterseniz siz de ürün ve tedarikçi ekleyebilirsiniz. Mağazanızdan alışveriş ve kazanç süreci nasıl işler? Müşteri siparişi verir, ödeme Mağazan Olsun tarafından tahsil edilir. Sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Tedarikçi firma tarafından ürün müşteriye gönderilir. Ürünü müşteri teslim alıp onay verdiğinde tedarikçi firmanın ürün bedeli, siz mağaza sahibinin de kazancı ekranda görünür olur.
İşte Mağazan Olsun'da e-ticaret yapmak bu kadar kolay ve pratiktir. Siz mağaza sahibi olarak sadece satış yapmakla ilgilenirsiniz. Diğer tüm süreçler sizin adınıza Mağazan Olsun tarafından yönetilir. Üstelik ürün için sermayeye de ihtiyacınız yoktur. Mağazanıza tedarikçi ekleyerek eklemiş olduğunuz tedarikçinin tüm mağazalardaki satışlarından kazanç elde edersiniz. Bu sayede sadece size sunulmuş hazır ürünlerden değil, kendi bulacağınız ürünlerden de ekstra kazançlar elde edersiniz. Üstelik tedarikçi eklemek ücretsizdir. Özetlersek, ister kendi ürünlerinizi satın kazanın, ister hazır verilen ürünleri satın kazanın, isterseniz de tedarikçi ekleyin, tüm satışlardan kazanın. Ben yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Başarılı olmak için ücretsiz eğitim programlarımızdan faydalanabilirsiniz. Kendi mağazanızı açıp satış yapmaya başlamak için şimdi bizimle iletişime geçin.
Evet arkadaşlar, videoda da gördüğünüz gibi bugüne kadar yapılmış bir birey için en kolay e-ticarete başlanacak platformu görüyorsunuz. Neden en kolay? Birazdan bir iki slide daha göstereceğim size zaten. Çünkü her şeyi hazır olarak buluyorsunuz ve e-ticaretin aslında zor diye adlandırılan tüm kısımlarını sistem sizin üzerinizden alıyor. Geriye tek bir olay kalıyor. Mağazaya müşteri çekmek ve satış gerçekleştirmek. Mağazan olsunu dinleyen zaten bir bireyin aklına e, gelebilecek tek soru da bu. Ben bu mağazaya nasıl müşteri çekeceğim ve bu mağazadan nasıl satış yapıp para kazanacağım? Peki bununla ilgili de nasıl eğitimler veriyoruz? Bu konuyu nasıl aslında başarıyorsunuz? Bununla ilgili de size bazı çarpıcı örnekler ve bilgiler vermek istiyorum. Arkadaşlar size bir e, yönetim paneli açıyoruz. Birazdan göreceksiniz. Burada bir akademi bölümümüz var. Akademi kütüphaneye benzetebilirsiniz. Video, P D F, doküman, rehber. Yani aklınıza işi yapmakla ilgili gerekli olacak tüm hizmet burada size sunuluyor. Bunun dışında Telegram, Instagram, Facebook, WhatsApp, YouTube gibi kanallarımız var. Özellikle Telegram'ı biraz açmak istiyorum. Telegram'da bir mesela bilgi paylaşım grubumuz var. Buraya binlerce mağaza sahibi her mağazasını satın alan dahil oluyor. Ve oradaki sinerjiden, oradaki bilgi kütüphanesinden ve oradaki dayanışmadan faydalanabiliyor. Yani aklınıza takılan bir soru var. Daha önceki paylaşımlara bakabiliyorsunuz veya oraya bir soru sorabiliyorsunuz. Sormuş olduğunuz sorunun cevabını anında cevaplayacak bir sürü içeride tecrübeli mağaza sahibi ve danışman var. Bunlardan faydalanabiliyorsunuz. Ee, ikinci bir Telegram grubumuz var. Hizmet vermiş olduğumuz Stoksuz Ticaret. Burada bir sürü ürün var, bir sürü tedarikçi var. Birazdan göreceksiniz. Peki bu firmaları nasıl haberdar olacaksınız? Bu firmalar nasıl mağaza sahiplerine duyurularını, reklamlarını yapacak? İşte bu Telegram grubundan direkt ürünlerini, tanıtımlarını, reklamlarını yapabiliyor tedarikçiler. Mağaza sahipleri de ürünler hakkında bilgi sahibi olmuş oluyor. Üçüncü bir hizmeti de direkt bu platformu ben çok önemsiyorum ve buraya özel ciddi çalışma yapmak istiyorum diyen tedarikçi firmalarına e, açıyoruz. Sadece onların firmasının adına tedarikçi e, tanıtım grubu açıyoruz, oluşturuyoruz. Bütün mağaza sahiplerini oraya yönlendiriyoruz.
Mağaza sahipleri direkt üretici firmadan bilgi sahibi alabiliyor, bilgi alabiliyor, ona soru sorabiliyor, eğitim alabiliyor ve bu konuyla ilgili postu, videodu, rehberdi, dokümandı tüm bu desteği kendisi kazanabiliyor. İnanılmaz özel, önemli bir hizmet. Düşünün, koskoca milyon T L ciroluk tedarikçilere burada bir Telegram grubu aracılığıyla direkt sahiplerine, üreticilerine ulaşabiliyorsunuz. Böyle bir ayrıcalık var. Çok çok önemli. Bunlar vermiş olduğumuz hizmetler. Peki eğitim konusunda yapmış olduğumuz neler var? E, offline bir eğitim yapıyoruz ama online haftanın üç günü de canlı eğitimlerle sizi destekliyoruz arkadaşlar. Bu canlı eğitimlerde nasıl yapılır? Teknik konularda eğitimler veriyoruz size. Nasıl yapılır eğitimleri? E, işte sosyal medya pazarlama eğitimleri veriyoruz ve bizim piyasada en önemli ayrıcalığımız olan e, satış pazarlama eğitimleri veriyoruz. Bu satış pazarlama eğitimlerini biraz açmak istiyorum. Nedir? En önemli kafamıza takılan konu şu. Ben müşteriyi nereden bulacağım? Mağazama nasıl çekeceğim? İşte müşteri satış kanalı nasıl oluşturulur? Instagram'dan müşteri nasıl çekilir? Facebook'tan nasıl çekilir? YouTube kanalı oluşturarak nasıl mağazana müşteri çekebilirsin? Blog yazıları oluşturarak nasıl mağazana müşteri çekebilirsin gibi çok kritik noktaların, aklınıza takılacak noktaların yer almış olduğu satış pazarlama eğitimleri veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eğitimlerin hepsine de arkadaşlar ücretsiz sahip oluyorsunuz. Ee, direkt canlı yayınlara katılabiliyorsunuz. Canlı yayını kaçırdıysanız tekrar kütüphaneden offline yani kaydı istediğiniz kadar seyretme şansını da elde ediyorsunuz. Çok çok kıymetli. Burada mağazanızı aldığınız andan itibaren ekstra eğitime para harcamanıza gerek kalmıyor. Bu önemli detaylardan biriydi. Şimdi ikinci önemli bir detay arkadaşlar size e, anlatacağım. Bu da sadece Mağazanos'a özel bir e, özellik. Şimdi e-ticaret mağazanızı aldığınız zaman aslında ne yapabiliyorsunuz normal şartlarda? E-ticaret mağazanızı açtınız, ürününüz var, kendi ürününüz, bu ürününüzü satabiliyorsunuz. Zaten Mağazanos'ta bunu yapıyorsunuz. Bu birinci şık. İkinci şık, ürününüz yok, şirketiniz yok. Direkt burada sistem sana diyor ki sen mağazanı aç, bütün ürünleri ben sana on binlerce ürünü mağazana yükleyip hazır vereceğim. Git bunları sat. Direkt bu şekilde hazır ürünleri satıyorsunuz. Buna da stoksuz ticaret diyoruz. Ama bir de üçüncü bir yöntem var. Mağaza açanlara bizim sunmuş olduğumuz ve dünyada eşi benzeri olmayan bir özellik nedir? Siz mağazanızı açıyorsunuz. Mağazanızı açtığınız andan itibaren dışarıdaki piyasadaki işletmelere ulaşıp üreticinin, imalatçının fark etmez firmanın ürünlerini bu platforma taşıyabiliyorsunuz. Onları tedarikçi olarak ekleyebiliyorsunuz. İşletmeye ulaşıp senin ürünlerini direkt böyle bir pazar var. Bu pazarda satmak istiyorum deyip ücretsiz şekilde el sıkışıyorsunuz ve o ürünleri kendi mağazanızın üzerinden sisteme yüklüyorsunuz. Sisteme diyorum çünkü siz mağazanıza ürünleri yüklediğiniz andan itibaren o ürün sistemdeki şu an yaklaşık iki bin mağaza var. iki bin mağazaya da servis ediliyor. Anında satışa düşüyor. Peki bunun size ne faydası var? Size şöyle bir faydası var arkadaşlar. Artık o ürün bırakın sizin mağazanızı, sizin mağazanızın dışında bile hangi mağazada satılırsa satılsın siz tüm satışlardan ödeme alırsınız. Ve bu çok inanılmaz ciddi noktalara gidebilir. Bunun detaylı bilgisini sizi buraya davet eden bayimizden mutlaka öğrenmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Düşünün, bir tane mağaza açıyorsunuz, dışarıda milyon dolarlık, milyon T L'lik firmalar ve bu firmalara siz bir lira bile bağlamadan onların ürünlerine aslında bir nevi ne alıyorsunuz? Ortak oluyorsunuz. Bu şekilde bakmanızda fayda var.
Evet. Şimdi arkadaşlar size bugüne özel, çünkü çok önemli bir aylardan geçiyoruz. Sistemin çalışmasını bir canlandırmak istiyorum. Çünkü toplantılarda en çok burada yine geliyor. Videoda anlatıyor ama video hızlı geçtiği için direkt burayı özel bir şekilde anlatmak istedim. Ve iki sorunun burada cevabını bulacaksınız bu ta- tanıtımda, bu anlatımda arkadaşlar. Birincisi, hiçbir risk almadan ticaret yapacaksınız. Nasıl yani ticaret, risk almadan ticaret diye bir şey var mı dersiniz? Evet, kaybetmeden nasıl ticaret yapabileceğinizi bu slaytta size göstermiş olacağım. İkincisi de en kolay şekilde e-ticaret yapacağınız platform neden burası? Onu göreceksiniz arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman isterseniz. Şimdi kararınızı verdiniz ve geldiniz mağazan olsundan bir tane mağaza satın aldınız. Mağazanız anahtar teslim açıldı ve size teslim edildi. Siz çalışmalarınızı, tanıtımlarınızı vesairenizi yapıyorsunuz ve bunun sonucunda bir müşteri geldi, mağazanızdan bir ürünü sipariş etti arkadaşlar. Bakın sistem nasıl çalışıyor? Hemen beraber adım adım ilerleyelim. Müşteri ürünü sipariş ediyor. Tahsilatı mağazan olsun yapıyor arkadaşlar. Direkt sizin mağazanızın üzerinden sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletiliyor. Sipariş bilgisini alan tedarikçi firma anlaşmalı kargo ile kargo gönderimini gerçekleştiriyor. Kargoyu teslim alan müşteri istediğim ürün geldi deyip onay butonuna tıkladığında tedarikçi firmaya ürün ödemesi, siz mağaza sahibine de kazancınız anında ekrana görünür oluyor arkadaşlar. İşte buradaki en kolay dediğimiz ve en risksiz dediğimiz durumları açıklamaya geldi şu an arkadaşlar. Şimdi normalde stoksuz ticaret, bunun bir adı dropshipping'tir falan vesaire. Ticaret yapıyorsanız cebinizde para olması gerekir arkadaşlar. Ama mağazan olsun cebinizde para olması, yani ürüne para bağlamanız gerekmiyor. O saat içerisinde ister beş yüz, ister beş bin, ister beş yüz bin T L'lik sipariş gelsin, bir lira bile bağlamadan direkt bu ticareti çevirebiliyorsunuz. Neden? Ürünler zaten ürün havuzunda hazır, tedarikçiler de hazır. Sen sadece satışı gerçekleştiriyorsun. Peki bu durum beraberinde neyi getiriyor? Beraberinde sıfır riskle, yani zarar etmeden ticaret yapma şansı sunuyor arkadaşlar size. Neden zarar etmiyorsunuz? Çünkü ürüne para bağlamıyorsunuz. Stoğunuza çekmiyorsunuz. Deponuza koymuyorsunuz. Elinizde kaldı. İşte e, vay döviz kuru yükseldi, bilmem ne oldu gibi hiçbir risk sizi bağlamıyor. Sıfır riskle ticaret yapıp sadece kar elde edebileceğiniz, kazanç elde edebileceğiniz bir e-ticaret deneyimi yaşıyorsunuz. Burası birinci şıkkı. İkinci tarafı, e-ticaret çok zor bir iştir arkadaşlar. Çok zorlu süreçleri vardır. Bunu bilmiyorsanız anlatılanlar size böyle afaki gelebilir. Anlatabiliyor muyum? Ama ben size biraz açıklayayım bunları isterseniz. Şimdi direkt e, siparişi e, satış e, şey yaptınız, tanıtımları yaptınız, sipariş geldi. Peki sipariş geldiğinde siz bu siparişin arkadaşlar sipariş bilgisini tedarikçiye iletmek durumundasınız. Önce tedariğe ilettiğiniz siparişin ödemesini önceden yapacaksınız. Ödemesini yaptıktan sonra bunun işte kargo takibini yapacaksınız. Müşteri iadesiydi, tahsilatıydı, faturasıydı falan vesaireydi. Bunlar çok yorucu süreçler.
Peki Mağazanoz'un e-ticaret yapıyorsanız ne yapıyorsunuz? Siz sadece satış ve tanı- tanıtım yapıyorsunuz. Siz satış ve tanıtım sonucunda satışı gerçekleştirdiğiniz andan itibaren ne siparişe, ne faturaya, ne paketlemeye, ne kargoya, ne iadeye, ne de müşteri hizmetleri gibi süreçlerin hiçbirisiyle uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. İşte bu sebeptendir ki emekli bir asker burada gelip çok rahat e-ticaret yapabiliyor. İki çocuğunu büyüten bir ev hanımı gelip burada çok rahat e-ticaret yapabiliyor. Ya da bir üniversiteden yeni mezun olmuş ya da üniversiteyi okurken bir öğrenci gelip veya yeni mezun olmuş bir kişi gelip burada e-ticaretini başlatabiliyor. Cebinde çok büyük sermayesi olmasına gerek kalmadan kendi hayatını kurabiliyor. Bakın hayatını diyorum arkadaşlar çünkü iş o boyuta gelmiş olan şu anda mağaza sahiplerimiz var. İşte bunların hepsinin altında bu kolaylıkta yapabilmelerini sağlayan ekran tam da karşınızdaki bu ekran arkadaşlar. İşte e-ticareti bu kadar kolay yapan sistem Mağazanoz. Evet, peki böyle bir sisteme, böyle bir mağazaya, böyle bir işe ne kadarlık bir yatırım yapmam gerekiyor? Bana ne kadar mal olacak? Bu sorunun cevabını verelim isterseniz size. Burada çok önemli bir detay var arkadaşlar. E-ticaret sitesiyle Mağazanoz'undan almış olduğunuz anahtar teslim mağazayı birbirinden bir kere ayırmamız gerekiyor. E-ticaret sitesi boş bir yazılımdır. Bunun içine işte ödeme altyapısıydı, S S L güvenlik altyapısıydı, kargo firmalarıyla anlaşmaydı, içine ürün bulma derdiydi falan vesaire. Bunların hepsini sizin çözmeniz gerekiyor. Peki buradan almış olduğunuz mağazadaki olay nedir arkadaşlar? Bugün ödemenizi yapar, mağazanızı alırsınız, yarın satışa başlarsınız. Bu kadar kısa. Çünkü sizin mağazanıza direkt her şey dahil biz hizmet veriyoruz. Teknik altyapısından banka ödeme altyapısına, S S L güvenlik, e, kargo firmalarıyla anlaşma, içinde ürünler hazır. İstersen sen de kendin ürün ekleyebiliyorsun. Hatta tedarikçi bile ekleyebiliyorsun. Böyle bir e, hizmete anahtar teslim sadece altı bin T L'ye sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Sahip oluyorsunuz diyorum. Çünkü bu altı bin T L'yi her yıl ödemiyorsunuz. Bir defa ödeyip ömür boyu kullanıyorsunuz. Ve bu ömür boyunun dışında e-ticaretin işte hosting, S S L sertifikaları gibi yıllık dört yüz doksan T L gibi bir yenileme hizmeti olur. Onun dışında başka bir gideriniz de olmuyor. Yani sıfır giderle e-ticaret yapma şansını elde ediyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok önemli bir de şey, e, şeyimiz var. bir Ekim'e kadar kampanyamız var. Fiyatımız şu an altı bin T L oldu. Geçen aydan takip edenler biliyordur zaten. altı bin T L'ye yükselttik. Ama Ekim ayına kadar bizden bir geçiş rica edildi. Biz de onunla ilgili e, bir e, güzellik yaptık diyelim ya da bir promosyon yaptık diyelim. Bu şekilde düşünün. Direkt iki bin T L avantajla şu an mağazanızı alırsanız dört bin T L'ye sahip oluyorsunuz. Çok ciddi bir e, fiyat avantajı arkadaşlar, değerlendirmek isteyenler için. Ben e-ticaret yapmayı düşünüyorum, gerçekten kafamda da böyle bir şey var diyorsanız kesinlikle bu fiyatı kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü göreceksiniz bu rakam altı binde de durmayacak. Yıl sonuna doğru daha da yükseldiğini göreceksiniz. İster istemez bu rakamlar çıkıyor ve gitgide e, bu rakamlar yükseliyor. Ama siz bir kere bu rakamı aldınız arkadaşlar. Ondan sonra fiyat artmış, güncelleme gelmiş, şu olmuş, bu olmuş. Etkileniyor musunuz? Etkilenmiyorsunuz. Onun için çok çok önemli böyle bir fırsat varken mağazayı almak. Peki nasıl alacağım Ali Bey derseniz, Bunu almakla ilgili arkadaşlar sizi bu toplantıya kim davet ettiyse davet eden bayimize dönüyorsunuz. Ben satın almak istiyorum mağazamı diyorsunuz. Size bir satın alma linki gönderiyor. O linke tıklayarak ister havaleyle, ister kredi kartı tek çekim, isterseniz kredi kartı dokuz taksite biliyorsunuz vade farkıyla, isterseniz de kredi kartı ve ben dört bin T L cebimde nakit yok diyorsanız alışveriş kredi sistemi var e, sistemimizde. Alışveriş kredisine başvuruyorsunuz. Krediniz onaylanırsa direkt aylık on iki aylık taksitler halinde direkt mağazanızı hemen şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Satın alabiliyorsunuz ve on iki ay taksit şeklinde ödüyorsunuz. Mağazanızı satın aldığınız andan itibaren direkt eğitim gruplarına ve bilgilendirme gruplarına dahil edilirsiniz ve ücretsiz şekilde faydalanmaya başlarsınız. Satış yapmaya başlamakla da ilgili yirmi dört saat sonra anahtar teslim içerisinde de ürünler dahil şekilde mağazanızı kurup size teslim ediyoruz ve siz de satış yapmaya başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de hızlı mağazanızı teslim ediyoruz. Burada önemli bir detayın altını çizmek istiyorum. Arkadaşlar mağazanızı satın alırken sizi bu toplantıya kim davet ettiyse o bayinin linkinden mutlaka faydalanın. Çünkü bayi dediğimiz kişiler bizim eğitim vermiş olduğumuz danışmanlarımız. Yani sizin buradaki herhangi bir konuda bir telefon uzağında ulaşıp anında destek alabileceğiniz kişiler kendileri. Bu da çok çok önemli bir hizmet olsa gerek. Evet arkadaşlar, şimdi hemen canlı örneklerle de bunu bir gözünüzde canlandıralım. Ben paramı ödeyeceğim, tamam aklıma da yattı ama şu mağazayı bir göreyim diyorsunuz değil mi? Herkes hemen hemen bunu merak ediyor. Bunu bir görme şansımız var mı? Evet var arkadaşlar şansınız. Direkt bizim standart mağazamızı şu an görüyorsunuz. monimore nokta com. Bu monimore nokta com'a takılmayın. Oradaki logolara da takılmayın. Çünkü siz bunu Ankara Pazarı mı diyorsunuz? En uygunu gelsin nokta com mu koyacaksınız ismini? İsmini ne koyuyorsanız sizin alan adınız olacak, sizin logonuz olacak. Buradaki logolar falan tamamen bilgiler size ait olmuş olacak. Böyle bir standart mağaza alıyorsunuz. Bu standart mağaza arkadaşlar son derece profesyonel tasarımcılar ve profesyonel bir ekip tarafından hazırlanmış bir e, yapıya sahip. Altyapısı vesairesi. Responsive tasarıma sahip. Mobilde, tablette, P C'de tam uyumlu olarak çalışıyor. Ve size bu mağazayı verdiğimizde arkadaşlar hiçbir şekilde bir kategori veya tedarikçi kısıtlaması yapmıyoruz. Yani tüm ana kategoriler ve alt kategoriler size tamamen açık şekilde sunuluyor ve ister birini satın, isterseniz hepsini satın mantığında yaklaşıyoruz. Ve e, buraya geldiğinizde e, işte normal şartlarda nedir? Giyim satıyorsan mücevher yapamazsın, kozmetik satıyorsan anne bebekle uğraşamazsın. Burada böyle bir kısıtlama yok. Bütün hepsini satabilir misiniz? Satabilirsiniz. Burada görüyorsunuz işte buradaki kategoriler, bannerler vesaireler bizim tarafımızdan zaman zaman değiştiriliyor. Haftanın kampanyaları gibi çok özel kampanyalar yapıyor tedarikçiler burada mağaza sahiplerine. İşte bir alana bir bedava gelsin. İşte atıyorum işte iki alana bir bedava gelsin falan vesaire gibi değişik değişik kampanyalar var. En çok satanların yer almış olduğu şeylerden faydalanabiliyorsunuz. Bölümlerden faydalanabiliyorsunuz. Farklı tasarımlar ama birazdan alasını göstereceğim zaten. Anne bebek, ev yaşam, bunları örnek olsun diye açıyorum sadece. İstediğiniz kadar burada sınırsız bunları görebiliyorsunuz. Peki sadece ürün mü satıyorsunuz? Örnek veriyorum, bir eğitim satmak istiyorsunuz. Mümkün mü? Ya da bir kahvaltı e, fırsatı satmak istiyorsunuz. Ya da bir otelin konaklamasını satmak istiyorsunuz. Mümkün mü? Evet, hepsi mümkün arkadaşlar. İster ürün satın, ister bu şekilde hizmet satın, isterseniz hepsini bir arada satın. Hepsini yapabilirsiniz. Tüm sistem güvenli ödeme altyapısı ve yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle çalışıyor arkadaşlar. Müşterilerinize kredili, ya, e, taksitli satış imkanı sunabiliyorsunuz. Direkt mağazanızda bu özellik açık olarak geliyor. E, kredi kartıyla alışverişin dışında mobil ödeme sistemleriyle de alışverişi mağazanızda e, buluyor müşteri. Bunlar neler? Yeni nesil ödeme sistemleri, Papara, e, B K M Express, İninal, Tosla gibi mobil ödeme sistemleri de mağazanıza entegre bir şekilde geliyor. Çok çok önemli hizmetler arkadaşlar bunlar. Birazcık araştırıp değerlendirdiğiniz zaman. Şimdi yalnız çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Siz geldiniz, buradan mağazanızı satın aldınız. Ve şu an itibariyle mağazanızı satın aldığınızda iki bin tane tedarikçi var arkadaşlar. Size iki bin tane tedarikçi on binlerce ürünü teslim ediyoruz mağazayı verirken. Peki siz mağazanızı aldınız, beş ay altı ay zaman geçti, zaman ilerledi. Bu ve buraya da beş yüz tane yeni tedarikçi geldi. İşte ürün sayısı yüz bin oldu. Peki siz bunlar için ekstra para ödeyecek misiniz? Yoksa bu yeni gelen beş yüz tedarikçi ve yüz bin ürün de sizin mağazanızda olacak mı? Evet, olacak arkadaşlar. Onun için burayı kesinlikle ıskalamamanızı tavsiye ederim. Almış olduğunuz mağaza yerinde duran sabit, hantal bir yapı değil, sürekli büyüyen, sürekli gelişen, tedarikçi hacmi gelişen, ürün hacmi gelişen, ürün portföyü gelişen bir e-ticaret mağazasına sahip oluyorsunuz. Ve bunun güzel tarafı da ilk ödediğiniz paradan sonra bir lira bile ödemeden sahip oluyorsunuz arkadaşlar buna. Böyle bir fırsat kaçar mı? Varın bunun kararını isterseniz siz verin. Evet, peki burada neler yapabiliyorum? Biraz da buna bakalım isterseniz. Tasarım gördüm. Peki ben bu tasarım kullanmak istemiyorum. Başka bir tasarım e, kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirsiniz. Buna bir bakalım. Veya ben bu ürünleri satmak istemiyorum. Başka bir ürün satabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Şeftenal nokta com arkadaşlar. Uluslararası bir şefin mağazası. Ve görüyorsunuz tamamen menü farklı, giriş farklı, bannerlar farklı, ürünler farklı. Siz de bu şekilde kendi oluşturabileceğiniz bir ürün gamı varsa bu ürün gamından oluşan bir şey yapabilirsiniz. Mağaza oluşturabilirsiniz. Bu şekilde bir tasarım kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi arkadaşlar mağazanızı özelleştirebilirsiniz. Harika bir tasarımı var. Bu bir örnek. Diğer bir mağaza göstereceğim hızlı bir şekilde. bigpera nokta com, Burcu Hanım'ın mağazası İstanbul'dan. Bu mağazada da arkadaşlar direkt doğal yöresel ürünler üzerine, niş ürünler üzerine bir yapı inşa edilmiş vaziyette. Bunun da güzel bir tasarımı var. İstediği tedarikçileri seçmiş Burcu Hanımlar. Ama burada daha enteresan bir özellik var göstermek istediğim sistemin artısı olan.
Normalde işte anne bebek, ev yaşam, işte elektronik, otomotiv gibi ana kategoriler var. Ama sen bunları kullanmak istemiyorsun. Kendi kategorilerimi oluşturacağım, menülerimi oluşturacağım. Hatta kendi sayfalarımı yapmak istiyorum. Mümkün mü? Mümkün. Örneğin işte burada gelmişiz. Yöresel lezzetler, kahvaltılık, şarküteri, zeytinyağı gibi kendi menülerini oluşturmuş durumda Burcu Hanımlar. Ve sadece bununla da kalmıyorsunuz. İsterseniz kendiniz özel bir kahvaltılık sayfası yapıyorsunuz. İşte bu şekilde karma tedarikçilerden oluşan bir kahvaltılık sayfası yapıyorsunuz ve sadece sizin mağazanızda olabiliyor bu sayfa. Bu da çok çok e, sistemi ne kadar özelleştirilebildiğinizi görmeniz açısından çok çok kıymetli. Şimdi burada e-ticaret yapmak isteyenlere bir e, konuda daha e, fikir vermek istiyorum. Arkadaşlar peynir, zeytin, tahin, reçel, bal, belki bunları satmak için e-ticaret yapmak kafanızda yok, doğru mu? Ama bunları tüketiyor musunuz kahvaltınızda siz de? Her insan gibi. Tüketiyoruz, doğru mu? E peki o zaman bunları gidip başka yerlerden satın almak yerine geliş fiyatına kendi mağazanızdan satın alsanız nasıl olur? İşte Mağazanos'tan almış olduğunuz mağazalarda belki satmayacaksınız bazı ürünleri ama bütün ürünleri kendi mağazanızdan alma imkanına sahip oluyorsunuz. Şimdi buraya kadar stoksuz ticaret yapanlarla ilgili mağaza örnekleri gördük. Peki kendi ürünü olan bir işletme, bir firma mağazası bakalım. Benim kendi ürünüm var. Sizin ürünleriniz beni ilgilendirmiyor. Ben sadece kendi ürünlerimi satmak istiyorum diyor firma. Burada yapabilir mi bunu? Evet, yapabilir arkadaşlar. nehri şemdinli nokta com. Hakkari'nin organik balları arkadaşlar. Müthiş, inanılmaz. Reklamı da olsun biraz anlatmış olayım size. Harika bir tasarımla da gelip mağazalarını direkt burada açtılar. Bizden açtılar. Ve burada da görüyorsunuz sadece onların balları var arkadaşlar. Ödüllü ballar bunlar. Çoğu incelediğinizde görürsünüz. Ee, ve çok da güzel bir tasarım yaptırmışlar. Ve direkt bu şekilde kendi ballarının olmuş olduğu bir mağaza arkadaşlar. Ve görüyorsunuz aynı altyapı, aynı sistem ve tamamen istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Bunları bu kadar detaylısı anlatmamın sebebi şu. Buraya geldiğinizde klasik kalıpları olan, sadece şunu yapmak zorundasın veya sadece bunları yapabilirsin dediğiniz bir e-ticaret yapısı değil burası. Siz ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Siz neyi satmak istiyorsanız onu satabilirsiniz. Tamamen bu şekilde düşünün arkadaşlar. Özgür bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Peki, back office tarafıyla da hemen bakalım ve süreci biraz hızlandırayım. Direkt arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman mağazanızı takip etmek için artık yanınızda bilgisayar olması taşımanız gerekmiyor. E, mağaza sahipleri için ücretsiz hem de bir mobil uygulama çıkardık. Direkt bu mobil uygulamayla mağazanızı cep telefonu ve internetin olduğu her yerde takip ve kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir hizmet sunuyoruz. Yani cep telefonunda da bunu takip edebilirsiniz. Peki burada neleri takip edebiliyorsunuz arkadaşlar? Direkt satış raporlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar ciro yapmışım, ne kadar gelir elde etmişim, gelen siparişler neler falan vesaire. Bunların hepsini direkt e, satış raporları bölümünde görüp takip edebiliyorsunuz.
Tedarikçiler giriyor sürekli ve sistemde tedarikçi inanılmaz sayıda artıyor. Peki ben bu tedarikçilere nasıl hakim olacağım ve nasıl bunlarla ilgili e, aslında kıyaslama yapacağım derseniz, tedarikçi raporu bölümünde tedarikçilerin röntgenini çekebiliyorsunuz. Kategori bazında inceleyebiliyorsunuz, filtreleyebiliyorsunuz. Daha da detaylı bir şekilde isterseniz indirimden düşüğe, satış adedine, satış cirosuna, satış primi yani mağazaya en çok kazandırana, yeni ürünü, kampanyalı ürünü olanlara, hatta ücretsiz kargoları getir sadece diyebileceğiniz şekilde böyle binlerce sayfayı bu şekilde arkadaşlar filtreleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Buradan mağazadan kısmıyla ilgili biraz bilgi vereyim. Mağaza bilgileri kısmına geldiğinizde mağazanızı satın aldığınızda iki dakikada özelleştirebiliyorsunuz. Hemen gelip favikonunuzu, logonuzu, marka adınızı, site başlığınızı, Google anahtar kelimelerinizi tüm sistem S E O uyumlu ve Google altyapısı uygun ve bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Google açıklamanızdan Google Analytics Code, Google Ads, Google Tag Manager, Google Search Console, Bing doğrulama, Yandex doğrulama, Alexa doğrulama, Facebook domain doğrulama, Facebook Pixel I D ve Pinterest I D gibi tüm marketing yapabileceğiniz ve istatistikleri takip edebileceğiniz e, eklentilere hazır bir şekilde sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Bunlarla reklam yapmakta kullanıyorsunuz. Mağazanıza kim girmiş, kim çıkmış, hangi kategoriler bakılmış, e, hangi ilden, hangi şehirden en çok ziyaretçi almışsınız falan vesaire gibi tüm detaylara sahip olabiliyorsunuz, biliyorsunuz. Buraya geldiğinizde hiçbir şekilde mağazaya dokunmazsanız logoyu koy, marka ismini belirle, tak tüm kategorileri ve tüm ürünleri satıyorsun. Ama diyorsun ki ben kozmetik satmak istiyorum. Benim kafamda kozmetik mağazası var. Öyle diğer ürünlerle ilgilenmiyorum. Peki o zaman ne yapıyorsun? Bu tüm kategorilere basıp kaldırıyorsun. Sadece kozmetiği seçiyorsun buradan. O zaman senin mağazan kozmetik oluyor. Peki ben kozmetiği seçtim. Seçtiğim andan itibaren sistemin içerisinde şu an en az üç yüz dört yüz tane kozmetik tedarikçisi vardır. Peki ben bu tedarikçilerden de eleme yapabilir miyim? Daha da derinlemesine filtreleş, özelleştirebilir miyim mağazamı? Evet, özelleştirebilirim. Ben buradan seçtim e, kozmetiği. Ama bu kozmetik tedarikçilerin içinden fiyatını beğenmediğim, ürününü beğenmediğim veya ne bileyim resmini beğenmediğim tedarikçiler var. Bunları gelip engellenen KOBİ'ler, engellenen tedarikçiler kısmına yazdığımda bu tedarikçi, benim beğenmediğim tedarikçi benim mağazamda ürününü satamaz. Yani aslında nasıl bir mağazanız var arkadaşlar, bir hayal edin. Peki ben tedarikçinin sadece ürün bazında da engelleme yapabilir miyim? elli tane ürünü var ama kırk beşi iyi, beşini beğenmedim. İşte o beş ürünü de istersen böyle tek tek e, engelleyebiliyorsun. Burada göstermek ve anlatmak istediğim konu şu arkadaşlar. Yani elinizde öyle özel bir yazılım var ki, öyle özel bir mağaza var ki siz istediğiniz gibi bunu tamamen en ince noktaya kadar özelleştirip filtreleyebiliyorsunuz. Yani basma kalıp bir mağazadan bahsetmiyoruz burada. Renklerle oynayabiliyorsunuz. Sosyal medya hesaplarınızı entegre ediyorsunuz mağazanıza ve direkt yayın hayatına başlıyorsunuz.
Web sitesini değiştirmek isteyen, dizaynı, tasarımı değiştirmek isteyenler tüm sayfaları değiştirebilir. Ana sayfa mantığını anlatayım ben size. Bir blok satır mantığı var. İşte birinci sırada menü gelsin, ikinci sırada bloklar gelsin, üçüncü sırada şu gelsin falan vesaire. Örnekleyecek olursak ben üçüncü sırada en çok satanlar gelsin istiyorum Monimore'da. Birinci satır menü, ikinci satır haftanın kampanyaları, üçüncü satır en çok satanlar, bir tane sol tarafa banner, sağ taraftan da sistem en çok satanları otomatik olarak çekiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Menü oluşturma, sisteme dokunmazsan direkt ana menüler geliyor. İşte ev, araba, yaşam falan vesaire gibi, işte otomotiv, elektronik gibi. Ama ben buraya gömlek, kravat vesaire yapacağım, ceket falan dedim. Bunları yazıp oluşturabiliyorum. Direkt karma bir e, sayfa yapmak istiyorum. Biraz önce anlattım ya, işte birçok kahvaltılık satan var. Ama ben her tedarikçinin bütün ürünü değil de birinin peynirini, birinin balını, birinin reçelini ama karma bir sayfa, kahvaltılık sayfası yapmak istiyorum. İşte bu şekilde buradan oluşturabiliyorum bunu da. Direkt akademi bölümüyle de tamamlayalım. Akademi bölümüne de geldiğimiz zaman hadi başlayalım diye bir kılavuzumuz var arkadaşlar bizim. Buradaki en alt seviyeden başlıyoruz. Nedir en alt seviye? Biz istedik ki bu projeyi kurarken daha önce e-ticaret deneyimi olmamış olsun. Daha önce hiç alışveriş, online alışveriş bile yapmamış olsun bir insan. Ama e-ticaret yapıp para kazanmasını mümkün kılar hale getirelim istedik. Çünkü bugün insanların en büyük problemi illa e-ticaret falan yapmak değil, para kazanmak. Bu para kazanmakla da ilgili stoksuz e-ticaret inanılmaz bir fırsat. Ama bu inanılmaz fırsat olmasıyla da insanların kolay yapılabilir olması da çok birbiriyle e, uyumlu olması lazım. Biz böyle bir proje hayata geçirdik. Online alışveriş nasıl yapılır? Mağaza ismi nasıl alınır? Ürün nasıl yüklenir? Tedarikçi firma nasıl eklenir? Fırsat nasıl eklenir? Facebook kod nasıl girilir? Google kod nasıl girilir? E, mağaza nasıl dizayn edilir? Gibi gibi her türlü konuyla ilgili burada derinlemesine bir kütüphane buluyorsunuz arkadaşlar. Ve bu kütüphanenin sonucunda da direkt canlı eğitimlerle de e, bunu destekliyoruz.